Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün öğlen yemeğimize peynir sündürmesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerle paylaşmak istedim videomu. Ocağımı yaktım. Tavamı koydum üstüne. Ve peynirimi de böyle döktüm. Yazın kendi yapmış olduğum peynirimden difrizime atmıştım arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Böyle öğlen yemeğinde, kahvaltıda yapıyoruz. Bugün öğlen dedik bunu yapalım, bunu yiyelim dedim dedik arkadaşlar. Peyniri böyle koyuyoruz tavanın içine, yağsız, susuz. Peynirimiz böyle duruyor arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız Allah'ıma şükür, hamdolsun, İyiyiz. Allah'ım şu cemi cümleyi de virüs belasından bir kurtarırsa daha iyi olacağız inşallah. Arkadaşlar kanalımı beğeniyorsanız, yaptıklarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Peynir ısınmaya başladı arkadaşlar. Bakın ses çıkarmaya başladı. Çatalımı da tavaya dokandırmadan şimdi tahta kaşıkla olmaz bu. Mutlaka bu çatal olmazsa. Biz yörükler bunu çok severiz arkadaşlar. Yörük yemeği bu. Bakın arkadaşlar şuna bakın. İşte bakın hiç yağsız şeysiz böyle süner bunlar işte. Peynirimiz. Yazınki ineklerimizden, o meralarda güdülen inekler, ineklerin sütünden yaptım ben bunu. Bakın arkadaşlar tavaya da hiç yapışma falan yok.
Bu süner de süner aslında. İyi. Bakın bir metre iki metre yukarıya sündürsen süner arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. beş dakikada taze peynirle olacak ama iki üç günlük peynir olacak. üç günlük falan olması lazım. Değilse ta bir gün iki günlük peynir sünmez arkadaşlar. <laughs> Tel tel. Nasıl yağ bakın. Arkadaşlar nasıl yağ şuna. Evet arkadaşlar. Böyle bu kadar böyle. Heh. Sündükçe süner. Ve bu tamam kıvamına geldi arkadaşlar. Biz bunu böyle yeriz işte. İsteyen üstüne yumurta da kırabilir. O da çok güzel olur arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.